Kask boyama Part ikiye hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videonun ilk önce şuraya koyduğum linkten ilk bölümünü izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bütün olay aslında orada, ben bu bölümde yaptığım hataları düzelteceğim vesaire. Biliyorsunuz ki kaskı şöyle bir güzel boyamıştık. Ee, boyadıktan sonra birkaç hatam var. İşte buralar gri kaldı vesaire. Onları halledeceğim. Parçada pütürler kalmıştı. Sol tara- e, sağ taraftaki havalandırmada pütürler kalmıştı. O Onu düzelteceğim. Şu an bunu zımparalıyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz aletle yapacağım bunu. Elim yoruldu. Elimle yapıyordum normalde. Bayağı yoruldu. Minimal çalışmak bayağı zor. Şimdi kameramızı şöyle bir koyalım. Dostlar zımparayı bitirdim. Parçaya boyama attım. Şimdi ne çıkacak onun altından onu birazdan göreceğiz. Ondan önce dostlar ben şu gri yerleri tekrardan sprey boyanın ucuna, şey fırçanın ucuna sprey boyayla beyaz sıkarak şuraları bir daha bir beyaz boyayacağım. Hemen cicik onu hallediyorum. Fırça taş gibi olmuş bu arada. Dostlar fırça çöp olmuş. O yüzden peçetenin ucuyla yapmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Sefilliğe bak ya kanka. Ne olur olsun. Hadi bakalım. Olduğu kadar dostlar. Biraz oldu biraz olmadı ama fırçam yoktu. O yüzden bu kadar oldu. Burada gri gözüküyordu bakın. Şu an belki kamerada az, az bile belli oluyordur. Yani çok belli olmuyordur. Şimdi geldik dostlar zurnanın zort dediği yere. Ben vernik aldım bugün al buradan. Ve sprey boyayla vernik yapacağım kaskın üzerine. Bakalım bunu başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım? Bunu çok merak ediyorum. Furkan Pro şey yazmıştı bir tane yoruma. Prodüksiyon gelmiş işte, kameraman gelmişti. Kameraman geri gitti dostlar. <laughs> Artık o prodüksiyon olacak. O yüzden böyle yere koyarak çekiyorum. Hadi bakalım, ben de çok merak ediyorum ne olacak. Bismillah. Nasıl bir şey geliyor?
Lan telefonu sallıyorum. Sprey sallayacağım diye. Oğlum bayağı parlak ve güzel yaptı lan. Dostlar şimdi görmüş olduğunuz gibi verniğimizi de attık. Vernikte daha parlak bir görüntü verdi. Gördüğünüz gibi ışık falan geri yansıyor. Bu şekilde bir görüntü sağladı. Şimdi bunu kurumaya bak bırakacağım. Kuruduktan sonra bakacağız işte nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Bunları da kuruduktan sonra bakabileceğiz dostlar. Buradaki parçayı zaten boyamıştım tekrardan biliyorsunuz. Herhangi bir pütürleşme bu sefer olmadı zımparaladığım için. Zımpara sonrası bunu da vernikleyip bunu da tekrardan eski yerine takacağım. Vidasını bu sefer, geçen sefer vidasını kaybetmiştim. üç saat aramıştım. Bu sefer kaybetmeyeyim diye buraya koydum. Buradan alacağız. Şu anlık bu şekilde parlak bir görüntüsü var dostlar. Selam dostlar. Akrilikten sonra da kaskın son hali bu şekilde. Akrilik ne ya? Neydi oğlum ismi? Evet dostlar, vernikten sonra da kaskın son hali bu şekilde. Gayet güzel ve parlak bir görünüme erişti. Görmüş olduğunuz gibi. Hani kamerada biraz daha az gözüküyor. Çıplak gözle çok çok daha iyi gözüküyor bu arada. Hani baya baya iyi oldu. Bunu tekrardan zımparalayıp yapmıştım hatırlarsanız. Buraya herhangi bir zımpara falan çekmediğim için biraz pütürlü ve kötü gözüküyor. Ama genel olarak parlak ve vernikli olması inanılmaz bir güzel bir görüntü kattı. Yani benim çok hoşuma gitti. Siz de yorumlarda belirtirseniz güzel olmuş, kötü olmuş diye sevinirim. Kamerayı görüyorsunuz. Motovlog videoları da çekiyorum. Bu videoyu ilk defa izleyen biriyseniz, e, abone olup like atarsanız, motovlog içeriklerine de bakarsanız sevinirim. Teşekkürler. Bay bay.